İndi Sivasspor komandasının baş məşqçisi Rza Çalımbay ilə telefon bağlantımız olmalıdır, hörmətli tamaşaçılar. İndi həmkarlarımız artıq e, bu telefon bağlantısı yaratmağa çalışırlar və mənə məlumat verildi ki, artıq e, Rza bəy bizimlə xəttədir. Rza bəy, hər vaxtınız xeyir olsun.
Xoş gördük.
Merhabalar, iyi günler.
E, bu futbolsuzluq dönəmi necə keçir hocam? Bu günlər ərzində nə işlər görürsünüz?
Ee, şu anda bir şey yapmıyorum. İşte Sivas'tayız. Biliyorsunuz bu bir süreç var, sıkıntılı bir süreç var. Onun bitmesini bekliyoruz. İnşallah en kısa sürede biter.
Bu o, dönəmdə hocam, bu dönemde yəni futbolçulara verdiyiniz yəni tapşırıqlar, yəni futbolçular öz e, fiziki durumlarını saxlamaq üçün yəni hansı tapşırıqlar vermisiniz?
Yani şu anda
Yəni onlar nə işlə məşğuldurlar? Yəni yəqin ki, on, onlayn qaydada olsa da texnolojilərin köməyi ilə izləyirsiniz, bilirsiniz futbolçular nə işlə məşğuldur.
ya şu anda e, futbolcu arkadaşlarımız serbest çalışıyorlar. Biz çalıştırmıyoruz. Kendileri çalışıyorlar bireysel olarak, yani bireysel e, antrenman yapıyorlar. Bazı programlar verdik, evlerinde de yapıyorlar. Ama şu anda tabii ki aynı e, sabah akşam antrenman yapıyorlar. Boş durmuyorlar yani. Şu anda ligin ne olacağı da belli değil. E, onun için beklemedeyiz yani.
Hocam bir daha salam, Elçin Cəfərovdur. Xoş gördük sizi verilişimizdə. Mən düşünürəm, yəni artıq Sivassporun bu mövsümki, yəni çıxışına nəzər yetirək. Həqiqətən Anadolunu, Anadolunun yüksələn ulduzu deyirlər Sivasspora və illər öncə yenə də çempionluq yarışındaydı komanda. Sonlara doğru müəyyən nələrsə çatmadı. Amma bu mövsümkü çıxışı nəyə bağlayırsınız? Yəni komandada nə kimi işlər görüldü və e, baxırıq ki, legioner oyunçular da çox böyük fayda sağlayıb komandaya. Təbii ki, yerli oyunçular da. Yəni bu yüksəlişi, bu çıxışı nəyə bağlayırsınız?
Ya şimdi bizim takım e, sezon başından beri bir, iyi bir grafik çizdik. Ya gayet iyi gitti. İlk yarıyı zaten lider bitirdik. Ama bizim öyle geniş bir kadromuz yok. Zaman zaman sakatlarımız olduğu için sıkıntı yaşadık. Özellikle kupa maçlarında çok sıkıntılar yaşadık. Yani orada çok sakatlarımız oldu. Maalesef bu da ligi er, ligi etkiledi, bayağı etkiledi. Ama e, kısa sürede tekrar toparlandık. E, gayet iyi başlamıştık. E, Galatasaray maçı olsun, Başakşehir maçı olsun, Alanya maçı olsun. Gayet iyiydi ama ondan sonra maalesef e, bu e, süreç başladı. E, o zaman maçlar iptal oldu. Yani e, kalan sekiz maç inşallah e, böyle e, bu iyi bir iyi bir ortamda oynanırsa, hiçbir şey olmadıktan risksiz bir ortamda oynanırsa biz daha iyi şeyler yapacağız yani bu sene.
Hı-hı.
E, yəni bu mövsüm, yəni deyirlər on iki Haziranda başlayacaq. Yəni belə bir fikir var. E, yəni seyircisiz oynanılıb, yəni on iki Haziranda başlamağı, yəni e, Sivasspor tərəfindən sizi nə dərəcədə qane edir?
Ha, ben bence on iki Haziran biraz erken olur.
Sizin fikriniz nədir?
Ee, on iki Haziran biraz erken olur. O bence Ağustos aylarında falan başlarsa, e, e, bundan sonraki lige de ligin başında başlarsa bence daha iyi olur.
Hı-hı.
Herkes biraz daha rahatlamış olur. E, Sağlık Bakanlığı biraz daha rahatlamış olur. Belki o süreç biter. Onun için bence on iki Haziran değil de Ağustos ayında oynanırsa bence daha iyi olur yani.
Bir sualı da verim. Yəni bugünkü gündə Sivassporun yəni iki türk futbolçusu var ki, yəni Türkiyə böyük klublarının əsas gündəm mövzusudurlar və Mert Hakan Yandaş və Əmrə Kılıç. Azərbaycanda da Sivassporu izləyən futbol tamaşaçıları çoxdur və eyni zamanda digər komandalarda azarkeşlik eləyənlər var. Mert Hakan Yandaş və Əmrə Kılıç Qalatasaraya transfer olunacaqmı? Yəni sizin bununla bağlı nəsə sizdə bir xəbər varmı?
Yani bir
Yəni çünki Türkiyə mediasında da hər gün yazılır, çizilir.
ya şimdi onlar önümüzdeki yıl serbestler. Mukaveleleri bitiyorlar. Yani kendi istedikleri yere gidebilirler. Biz de zaten serbest bırak gidebilirler diye. E, çünkü hak ettiler yani iyi, iyi bir kulüp bu ama Galatasaray mı olur, başka takım mı olur? Onu bilmiyorum. Ama e, bu sezon sonu onlar gidebilirler yani.
Aha.
Yəni e, hocam bir sual, e, yəni bax bu adları çəkilən bu futbolçuların artıq e, Qalatasarayla adları yanaşı çəkilir. Yəni bu sizi bir qədər e, rahatsız etmir ki, yəni mövsüm e, davam edəcəyi təqdirdə, yəni artıq bu iki futbolçunun ağlında e, yəni digər bir takım, yəni məsəl üçün Galatasaray adlı adı var deyə, yəni hardasa e, Sivassporun son mövsümün sonuna yaxın e, Sivasspor e, performanslarına bir e, psixoloji planda bir təsir göstərə bilərmi?
Performansına.
Yəni onlarla hansısa bir söhbətiniz olubmu, danışığınız olubmu bu barədə?
Yok. Şimdi bu konuşmalar ta e, ligin başından beri var. Yani devre arasına kadar olan bölümde de vardı. Sürekli şekilde vardı. Ben zaten oyuncu arkadaşlarla konuşuyorum. Yani öyle bir şey olmaz. Bunlar şimdi kalan maçlar eğer oynanırsa, e, önümüzdeki yılda olsun, oynanırsa mutlaka ellerinden geleni yapacaklardır. Zaten onlara yakışan odur. Bu maçlarda zaten iyi, iyi oynamaları gerekiyor ki milli takıma da gitsinler. İkisi için de bu maçlar çok çok önemli. O yüzden ben iyi bir performans göstereceklerine inanıyorum yani.
Bir də sosial şəbəkədən suallar ünvanlanır bizə, yəni ki, sizə sizdən sormaq üçün. Deyirlər, Rıza Çalımbay Azərbaycan əsillidir.
Na- Nasıl anlamadım?
E, Rza Çalımbay deyilənə kökənli olduğunuz deyilir.
Azərbaycan kökənli olduğunuz deyilir. Belə bir
Yəni e, sosial mediada da, yəni dünəndən reklam getdikdən sonra, yəni bununla bağlı sorular gəlir ki, bunu sizə ünvanlayaq bu sorunu dəqiqləşdirmək üçün.
Yok yok ben haber Azerbaycanlı mıyım diye mi?
Aha.
Yok, ben Sivaslıyım. Ben doğma büyüme Sivaslıyım.
Aha. Ha, burada da tamaşaçılarımıza o sualın cavabını Rza Çalımbayın <laughs> özündən eşitdik. Yəni, xahiş etmişdilər.
Yok ama orası, orası Azerbaycan da bizim memleketimiz sayılır yani, hiç sorun yok. Ben gerçi hiç gitmedim Azerbaycan'a ama bizim memleketimiz sayılır orası da yani.
Aha. Çox sağ olun, minnətdarıq.
Təşəkkür edirik sizə hocam. Çox sağ olun. Başarılar Sivasspora.
Siz de sağ olun. İyi günler.
Başarılar. Mövsüm bərpa olunsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Təşəkkür edirik bizə vaxtınızı ayırdığınız üçün.